Şimdi Katar tartışmaları devam.
Öne çıkan bir ülke var. Katar.
Nerede? Katar.
Katar'da.
Katar'da.
Katar'da ne işimiz var?
Ülkemizi kendi ülkesinin A V M'si konumuna getiren Katar aslında ne? Gelin birlikte bakalım. Çoğumuzun annesinden babasından, belki beni izleyen sizlerden bile genç bir ülke. Modern Katar bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde bağımsızlığını ilan etti. Öncesinde ise ülke İngilizlerin hakimiyetindeydi. Tek kara sınırındaki komşusu Suudi Arabistan olan bu ülkenin diğer tarafında ise Basra Körfezi yer almaktadır. Katar ülkesinin kuzeybatı kısmında Bahreyn, batı kısmında ve güney kısmında Suudi Arabistan, doğu kısmında Birleşik Arap Emirlikleri ve kuzey kısmında ise İran bulunmaktadır. Konya'dan küçük yüz ölçümüne ve Konya'dan az nüfusa sahip olan bu ülkenin toplam nüfusu iki milyar sekiz yüz seksen iki bin elli üçtür. Kısacası bir avuç insan tüm dünyayı sanki ayakkabı çanta alıyor gibi fabrikaları, arazileri, A V M'leri satın alıyorlar ve sadece yatırımlarını bizim ülkemizde değil tüm dünyada yapıyorlar. Gelelim bu değirmenin suyu nereden geliyor? bin dokuz yüz kırklara kadar aynı Dubai gibi inci ve balıkçılıkla hayatlarını idame ettiren bu halk petrolün bulunmasıyla kaderleri değişti. Dubai videomda da bu durumdan bahsetmiştim. Dubai videom yukarıdaki etikette. Katar, dünya petrol rezervlerinin en büyük on dördüncü ülkesi ve üretimde de on birinci olarak bilinmekte. Diğer taraftan doğal gaz konusuna baktığımızda dünyanın en fazla doğal gaz üreten üçüncü ülkesi olarak listeleniyor. Böylesine küçük bir ülkenin bu kadar büyük bir üretici olması inanılmaz bir zenginliği de beraberinde getiriyor. Bu zenginlik öyle basit bir zenginlik değil. Katarlılar özel vatandaş konumunda oldukları bu ülkede ortalama olarak her beş Katar vatandaşının dördünün petrol yatağı ya da petrol yatağının bir kısmında hissedarı olduğu bir gerçektir. Ülkede hiçbir şekilde üretim yapılmamaktadır. Petrol dışında inşaat ve hizmet sektörleri önemli bir yerde bulunur. Katar vatandaşları elektrik, su, vergi, gaz gibi ücretlerden tamamen muaf yaşarlar. Katar vatandaşları sadece soy bağı ile bağlı olmalıdır. Yabancıların Katarlılarla evlenmesi sonucunda düşük bir ihtimal olsa da vatandaşlık kazanmaları mümkündür.
Dünyada birçok firma Katar'a yatırım yapma fikrine sahiptir. Ancak bunun için öncelikle bir Katarlı ile ortak olmaları gerekir. Diğer Arap ülkelerinde olduğu gibi kefil ortak Katar için de geçerlidir. Bu sayede hem ülkelerinde üretim yapılıyor hem de vatandaşları dünyanın en büyük şirketlerinde ortak yönetici olarak çalışıyorlar. Ve bu durum Katar kanunları uyarınca zorunlu kılınmış bir uygulamadır. Az önce de bahsettiğim gibi ülkede petrol ve doğalgazdan sonra hizmet sektörü de çok gelişmiştir. Hizmet sektöründe çalışanların tam da tahmin edeceğiniz gibi hiçbiri neredeyse Katarlı değildir. Hizmet sektörlerinde çalışan kişiler Asyalı göçmenlerden oluşmaktadır. Modern bir kölelik sistemi benimseyen Katarlı işverenler çok düşük ücretlere izinsiz pasaportlarına el koyarak bu göçmenleri çalıştırmaktadırlar. Ama maalesef Asyalı göçmenlerin bu kötü durumlara rağmen her geçen gün göçmen işçi sayısı artmaktadır. Sadece bu kadar mı göçmenlerin derdi derseniz tabii ki de hayır. Katar vatandaşlığı Katar'da yaşayanlar için oldukça büyük bir ayrıcalıktır. Az önce de bahsettiğim gibi halkı elektrik, su, doğalgaz, vergi ödemesi yapmaz. Peki bu ödemeleri kim yapar? İşte göçmen halk. Zaten ülkenin demografik yapısı göçmenlik sistemine dayanır. Ülkede yabancı ülkelerden yaklaşık bir nokta sekiz milyona yakın işçi çalışmaktadır. Genellikle Filipinler, Nepal, Hindistan gibi ülkelerden insanlar bu ülkeye inşaat, sağlık, hizmet ve enerji sektörlerinde çalışmak için gelirler.
Están en tu poder.
Katar'da her yüz kadına üç yüz yirmi dokuz erkek düşer. yirmi beş elli dört yaş arasında bu oran dört yüz altmış bire kadar çıkar. Bu oranla erkeklerin aleyhine olan dünyanın en yüksek cinsiyet oranıdır. Etnik Arapların dışında çoğu vatandaş çeşitli ülkelerden petrol sektöründe çalışmak için gelmiştir. Arapça ana dildir. Onlarca değişik milletten insanların bulunmasıyla İngilizce ikinci bir milli dil haline gelmiştir. Katar Araplarının genelde üst düzey yönetici, bürokrat ya da mal sahibi olduğu ülkede diğer ülke Arapları bankalarda, petrol ve gaz tesislerinde ya da devletin kurumlarında memur olarak çalışırlar. Ben bu kadar şanslı bir halk görmedim. Bir tanesi karada, altı tanesi açık denizde olmak üzere toplam yedi adet doğalgaz üretim noktası vardır. Ülkenin körfeze bakan kısmında Ras Laffan isimli bir endüstri şehri kurulmuştur. Petrolün varlığı ülkede gübre ve çimento sanayisinin gelişmesine katkıda bulunmuştur. Doğal kaynaklardan ve finansal faaliyetlerden elde ettikleri gelirler altyapı yatırımları ve devasa projelere harcanmaktadır. Geri kalanı ise dünyanın dört bir yanında Katar Yatırım Kurumu tarafından değerlendiriliyor. Bizim ülkemizde sahip oldukları şeylerden bazıları Dijitürk, Finansbank ve A-Bank gibi şirketler.
Katar yakın tarihe kadar eğitime büyük bir önem vermeye başladı. Öğrenci sayısı az olduğundan daha iyi eğitim olanakları sağlanmaya başlandı. Herkese bedava olarak verilen sağlık hizmetlerinin yanında anaokulundan üniversiteye kadar eğitim tüm Katar vatandaşları için ücretsiz hale getirildi. Ülkenin Katar Üniversitesi adında bir üniversitesi ve birçok yüksek eğitim kurumu vardır. Başkent Doha'da yapımı devam eden eğitim kasabası ülkenin tüm Orta Doğu'daki en büyük eğitim yeri olmasını sağlamakta ve tüm bölgeden öğrencilerin buraya toplanması hedeflenmektedir. Biraz da spor dersek, ülkede en çok sevilen spor futboldur. Bu nedenle birçok ünlü futbol yıldızı ve dünya takımlarının katıldığı özel maç organizasyonları sık sık düzenlenmektedir. Tenis ise Katar'da sevilen bir başka spordur. Her yıl uluslararası düzeyde beş ayrı turnuva düzenlenmektedir. Katar iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası'na ev sahipliği yapmaya hak kazanmıştır. Ülke üniter anayasal mutlak monarşi ile yönetilmektedir ve emiri Temim bin Hamad Es-Sani'dir. Babası Hamed bin Halife Es-Sani emirlikten istifasının ardından yirmi beş Haziran iki bin on üç tarihinde Katar emiri olmuştur. Ve babasının istifası oğluna tahtı devretmesi, Körfez ülkelerinde uygulanan liderlerin ölene kadar tahta kalması geleneğini bozmuştur. Son olarak sosyal hayatta da birçok etkinliğe ev sahibi yapan bu yer, hareketli gece hayatı ile birçok dünya yıldızının uğrak yeri olmuştur. Uçsuz bucaksız çöllerinde kamp yapabilir, Şubat ayında bile denize girilebilmektedir. Birçok da alışveriş merkezi bulunmaktadır. Şanslı insanların şanslı milleti Katar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Sevgilerle.